Devran. Kapanır kapılar, biter hayır şer. Dağ olsam ne çıkar? Beşerim beşer. Üstüme grubun gölgesi düşer. Anlarım bu devran, ben de malıyım. Güneş dağı aştı, davranmalıyım. Vesveseye kaldı umudun yeri. Keşke sağanağında gün be gün eri. Çok geçmedim ama kırkımdan beri. Gördüm ne pırlanta ne safirmişim. Bildim öz yurdumda misafirmişim. Yarınsız takvimmiş güne astığım. Bir görece devran kalıp bastığım. Afakan nöbeti tutar yastığım, kapatsam korkular uyur gözümde. Şekilsiz nesneler büyür gözümde. Keder kuyusundan çıkmaz da serim, kendi göbeğimi kendim keserim. Şu kubbe altında kalan eserim, bir hak bilir bir de evladı ayal. Bir ömür dolusu sükûtu hayal. Dengeyi atomda sağlayan kudret, billur damlacıkta çağlayan kudret, deryayı semaya bağlayan kudret, ey gaybin eli, buraysa hudut, kuluna bırakma, elimi sen tut. Şiir Şefik Tiryaki. Yorum Nermin Önbaş.